Sırık fasulye aldım marketten. Bunları birer birer yıkadım, temizledim, yıkadım. Şimdi bunları böyle kırıyorum. Hiç bıçak kullanmadım temizlerken de. Bunu zeytinyağlı pişireceğiz arkadaşlar. Göreceğiz şimdi. Çok lezzetli oluyor. Buna tuz atacağım. Ee, bir çay kaşığı da şeker atacağım. Bir yirmi dakika durutacağım. Şimdi iki çay kaşığı tuz attım. Bir çay kaşığı şeker attım. Ve böyle bu yirmi dakika duracak. Daha sonra çiğden zeytinyağlı fasulye nasıl yapılır hep beraber göreceğiz. Fasulyemiz yarım saat durdu. Kaldı böyle bak, tuzla şekerle ovdum birer çay kaşığı. Böyle nasıl güzel yumuşadılar bakın. Böyle yumuşadı. Şimdi çiğden yapacağız biz bunların hepsini. Hiç bir şey ısıtmamıza gerek yok. Ee, bu kadar tam dolu değil. Zeytinyağı atıyorum çay bardağından. İki parmak eksik. Zeytinyağını tenceremize koyduk. Şimdi burada iki tane soğanımız var. Bu soğanlarımızı doğrayacağız. Bunları soydum, yıkadım. Bunları çok ince ince doğramamıza gerek yok. Zeytinyağlı fasulye yapacağız zaten. Tenceremizin altı yanmıyor. Yağımızı, zeytinyağımızı koyduk. Şimdi soğanlarımızı koyacağız içine. Ben fasulyem biraz, bir kiloyu biraz geçkin. Onun için iki tane orta boy soğan doğradım. Tabii siz yarım kilo yeşil fasulyeden yapıyorsanız bir tane soğan doğrasanız yeter. Ama ben soğanlı seviyorum yemekleri. Siz de soğanlı seviyorsanız artık ayarlamasını siz kendiniz yaparsınız. Bunun yemek herkesin bildiği bir yemek. Fakat işte bunu sonuna kadar seyrederseniz bir püf noktası var. O ona lezzet veriyor.
Bir tane kapya biberimiz var. Bunu da çok ince olmayacak şekilde doğruyoruz. Ve burada bir kaşıktan fazla, bir buçuk yemek kaşığına yakın karışık salça var. Biber salçası ve domates salçası. Şimdi bir tane de domates doğrayacağım. İki tane domates var burada. Birini üstüne doğrayacağım. Birini de altına. Kendi suyu ne kadar sulanacak bakalım bir. Bazen kendi suyuyla pişiriyorum. Bazen olmazsa sıcak su dökeceğiz, bir çay bardağı veya yarım çay bardağı. Onu size söyleyeceğim ne kadar döktüğümü. Sonuna kadar seyredin ve biraz pişmeye yakın bir şey daha yapacağım. Onu da o zaman göreceksiniz. Şimdi bunu böyle karıştırıyorum. Tenceremizin altı yanmıyor. Salça, kapya biber, soğan, domates, ben bunu böyle karıştırdım. Şimdi fasulyelerimizi böyle koyuyoruz. Gelişi güzel atmıyorum ve hiç karıştırmadan pişireceğim ben bu yemeği. Zeytinyağlı fasulyemi hiç karıştırmadan pişiriyorum. Çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Sonuna kadar izleyin. Bakın. Şimdi ikinci domatesimizi doğrayacağız. İki tane de acı biber doğranıyor.
Kapya biberimi doğradım. Önceden az bir tuz atmıştım. Şimdi tekrar bir çay kaşığı daha atıyorum. Ocağın altını yaktım. Ve üstünü kapatıyorum. Hiç karıştırmadan bunu pişireceğim. Kaç dakikada piştiğini söyleyeceğim. Biraz piştikten sonra bir işlem daha yapacağım. Onu görürsünüz. Şimdi sarımsak eziyorum. Bunu fasulyenin üstüne tereyağıyla beraber kızdıracağım, atacağım. Çok lezzetli oluyor. Püf noktası bu. Herkesin hoşuna gidiyor. Yani fasulyeyi sevmeyenler dahi ne var bunun içinde çok lezzetli olmuş diyerekten yiyorlar. Bir yemek kaşığı kadar sarımsağın içine tereyağı atıyorum. Bunun içine sıcak su döktüm. Ee, sarardıktan sonra sıcak su döktüm. Hiç karıştırmadım. Üstünü örtecek şekilde. Şimdi sarımsaklarımız tereyağından beraber kızarsınlar biraz. Bunu da üstüne dökeceğim. Bir on beş dakika daha pişecek, söndüreceğiz. İnanın bak böyle tavsiye ederim. Çok güzel. Püf noktası bu. Zeytinyağlı. Ne alaka diyebilirsiniz tereyağlı sarımsak e, fasulyenin üzerinde. Deneyin. Çok lezzetli olacak.
Şimdi sarımsaklarımız oldu. Bakın bunun üzerine böyle gezdiriyorum. İnanın bak yapınca diyeceksiniz ki yorumlarınızı yazın. Beğeniyorsanız yorumlarınızı yazın. Beğenmiyorsanız da yazın. Her şeye varım arkadaşlar. Yani ben öğrendiğimi, ben altmış küsür yaşındayım. Öğrendiklerimi mezara mı götüreceğim dedim. Sizlere yapıyorum. Ve bu on beş dakika daha kaynayacak. Bakın hiç karıştırmadım. on beş dakika daha kaynadıktan sonra altını kapatacağım. Yemeğimiz pişti. Hiç karıştırmadık. Bakın. Yapanlara afiyet olsun. Allah'a emanet olun. Çok güzel pişti.